Evet, Batman'in yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm bir Batbot'la, sanırım böyle <laughs> söyleniyor, bir maceramız olmuştu. Şimdi ise peşlerinden gittik ve yer altına indik. Önceki bölüm birazcık tat kaçırmıştı <laughs> bazı yerler. Hani bazı mekanikleri saçma bulmuştum ama yine de genel olarak eğlenceliydi. Şimdi şurada bir şey parlıyor. Bakalım bu bölümü nasıl yapmışlar. Her bölümün dizaynında yeni bir şeyler denemişler. Mesela bu çok hoşuma gidiyor benim. Her bölüm bunu deneyelim. Acaba böyle tutar mı? Bu olur mu? Diye diye hep bir şeyler denemişler. Hani tekrar ediyor mu? Eden yerler var ama etmeyen yerler de var. Tamam, şunu aldık. Benim merak ettiğim şu ne işe yarayacak? Binebilecek miyiz? Ha yok, bu şeyle. Tamam. Uzaktan sürecek mi? Yo. Uzaktan süren bir şey de yok Robin'de. Atlayalım, ne olacak? İzin vermedi atlamamıza. Ben burada su yeşil gözüküyor ya. Hani ölürüm falan diye düşündüm. O yüzden üstüne atlamaya çalıştım. Yok. Bindirmiyor da. Peki madem böyle kalsın. Hop. Devam. Şimdi yukarı nasıl çıkabiliriz? Kapımız var. Kilitli. Hemen şurada biraz fazla beyaz parlıyordu. Fark etmedim ilk etapta. Robin çatıcılığını yapsın bakalım. Her bölüm ayrı bir meslek oluyor Robin. Hop, Batman de gitti. Bombacı oldu yine. Şimdi bu bombacıyla ne yapılabilir? Şu bir işe yarar mı şurayı patlatmak? O patlıyor mu? Patlamıyor. Şu arkadaki yer patladı sadece. Aldık. Hop. Şu gemiyi çok merak ettim ya. Hani sürer miydik acaba? Yüzelim aslında. Biz neden yüzmüyoruz? Hani madem yüzme imkanı vermiş oyun. Bunlar mayın mı? Değil. Güzel. Yüzme imkanı vermiş ama e, sanırım dekor diye koymuş onu oraya oyuncular, oyunu yapanlar. Hop. Bunu da hallettik. Şimdi arkadan mı gideceğiz? Yo. Hmm. Bu bombayı vermesinin bir sebebi olması lazım.
Acaba acaba nereden gideceğiz? Yukarıyı tekrar kontrol edelim. Şimdi burada böyle bir şey var. Yeşil yanıyor. Hayır, hayır, yanlışlıkla değiştim. Ve arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu yine aynı hataya düştük. Çok ayrıntılı düşündüm ama <laughs> direkt kapıya patlayıcıyı koyunca açıldı. Bir de bayağı uğraştım ben orada denk getirmek için o gemiyle onları. Neyse efendim neyse. Hemen devam edelim. Bunları kırdık. Burada birileri bize ateş ediyor. Şöyle knockout etmek de güzel aslında. Şöyle vurup tak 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 tak. Hemen. Hop. Bunlar spawn olmaya devam edecek mi acaba? Şöyle bir çakalım. Bumerangımızı attık. Hop. Güzel. Patlatalım bakalım şunu da. Oo, bunlar gelmeye devam edecek herhalde bir süre. Veya hep mi gelecek? Bazen böyle oluyor biliyorsunuz. Hani sürekli olarak spawn oluyorlar. Evet evet sanırım öyle. Ee, bu bölümün şu ana kadar fena değil harita konsepti. Bakalım ileride nasıl olacak. Evet, yeni bir kostüm mü? Bu ne? Yok, kostüm değil. Bir an Robin'in kostüm standı zannettim de. Hop, ittir bakalım. Tek attı direkt, tek yumrukla. İttirdik. Şimdi bu açıldı. E, öncelikle ama şuraya gidelim bakalım. Burada ne varmış? Şuradan çıkılıyordu. O da gözümden kaçmadı. E, bunlar hep spawn olacak, anlaşıldı. Biz burada kaldığımız sürece düzenli olarak. Yalnız hareketler güzelleşti bir an. Böyle değildi bu oyun. Beni şaşırtıyor. Çıkar mısın? Hop. <laughs> Robin de atladı. Hop, şunu da patlatalım. Robin kaç. Oğlum kaç işte. Hop. Kaç. Yanlışlıkla bu arada bomba koydum. Çaktırmıyorum. <laughs> Yumruk atmaya çalışırken. Hem burası bu kadarlık. Şuradan geçer miyiz? Bilmiyorum. Hop, şunları hemen halledelim. Ya Batman bu bölümde mi güçlendi? Bu kostümde mi güçlendi artık? Bilmiyorum da. Bir buff gelmiş gibi sanki Batman'e. Alırsın Robin. Hem şimdi burada biri böyle ama senin orada oraya çıkman lazım Robin'cim. Nasıl yapacağız? Ben burada beklesem olmuyor. Ya ben çeviriyorum o zaman, hadi çık. Hadi.
E, tek kişi bunu nasıl yapacağız? Ben o kostümü almak istiyorum. Daha önce almadığım bir kostüm. Lan Robin, nereye gittin oğlum? Hadi. Hadi. Güzel, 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 güzel. Çık, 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 çık. Olmadı, olmadı. Galiba bu taraf iki kişilik yapmak için, iki kişilik oynanması için yapmışlar ama hani tek kişi nasıl oluyor? Çıkmıyor da arkadaş. Çıkar mısın? Bugün gerçekten ya benim kolsuzluğum tuttu ya da harita dizaynları. Hop. Hallettik. Ee, su kıyafetiymiş bu. Robin'in suya dalmasına yarıyormuş. X'e bastığımız zaman. Hemen rehinemizi kurtaralım. Riddler'ın bir bulmacası var ama oraya gitmekle gerçekten uğraşmayacağım. Aa, şu an suyun altındayız. Timsahlar falan var. Saldırırlar mı acaba bize? İyi, hoş, güzel legolarımızı aldık. Peki bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Şunları dövebiliyor muyuz? Dövemiyoruz. Sonuçta süper kahramanlar değil mi? Dövmeleri lazım. Hop, şöyle uçtuk. Biraz garip yapmışlar sualtı mekaniğini ama sanki çok uğraşmamışlar gibi dümdüz koşuyoruz. Hmm. Buralarda bir şeyler var mı? E, şu anda yok gibi duruyor. Peki. O zaman nereden devam edeceğiz? Buraya Batman bir şey koysa kırabilir mi acaba? Kıramadı. Acaba buradan mı devam et? Şunu kırmadık biz. Tamam, bundan da bir şey çıkmadı zaten. Hani, e, şu şekil şuraya geçmeye çalışacaktım. Evet, orada yapılması gereken bir şeyler var. Oraya ulaşmamız gerekecek muhtemelen. Ama nasıl? Nasıl efendim, nasıl? Bir yolu, hatta daha rahat bir yolu olması lazım. Yukarıdaki yeri zaten gördüm ama oraya çıkmakla uğraşmak istemiyorum. Ee, Robin'le suya dalmayı deneyelim. Geçiş mi var? Tamam. Veriyormuş, benim hatam. Biraz mantık kurmak gerekiyormuş sadece. Sıkıntı yok, hallettik şimdi. Bu nedir? Ee, bu pompaya basabiliyor muyuz? Bastık.
Ha, Batman'in gelebilmesi için. Ama Robin geri geldi. Pompaya basmaktan vazgeçti. Hop şöyle. Şimdi şuradan atladık. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Evet, biraz baktım internetten. Ee, şu pompaya düzenli olarak basmak gerekiyormuş şu şekilde. Gerçekten tüm suyu halletmesi için. Ardından açacak mısın? Evet. Şimdi sıra Batman'de yine. Buraya bunu koydu. Hop, açıldı. Sonunda. Sonunda. Evet, her bölüm zorlaşıyor mu? Mekaniklerini mi kötü <laughs> yapmışlar bilmiyorum ama artık biraz fazla takılmaya başladım veya gecenin verdiği yorgunluktan dolayı. Hemen şu adamları hakladık. Peki buna ne yapabiliyoruz? Böyle garip bir dizayn yapmışlar buraya, pervane gibi. Patlatabiliyor muyuz? Müsaade ederseniz patlatayım hemen. Patlayabiliyor. Ne inşa edecek acaba? Yukarıda iki tane kıyafetimiz daha var. Şimdi oraya gidebiliriz, çıkabiliriz. Hatta çıkalım. Ee, Batman'in uçabilen kostümünü aldık. Hop, bu kostümü de yeniden alalım. Bunlarla bir şey oluyor mu? Olmuyor. Yine yanlış. Şöyle atladık. Tamam. Şimdi şuradan bir devam edelim bakalım. Oyun bizi nerelere götürecek? Burası Robin'in bölgesi. Batman aşağı düşecek. <laughs> Düşmedi. Git bakalım Robin'cim. Oo, timsahlar. Artık burada saldırıyorlar. Suda saldırmıyorlardı. Hop, bunlarla da bir şeyler yapabiliyoruz sanırsam. Orada bir düzenek açıldı. Hmm, Batman'in geçmesi için. Anlaşılmıştır. Yalnız burada çok fazla bu yok olmayan Legolardan var. Acaba yine bir Robin süpürgecilik işine mi girecek diye düşünmüyorum değil. Süpürgecilik işine girerse bizi yorar bir tık. <laughs> Biraz e, tatsızdı çünkü. Hani başlarda o güzel mekanik falan, ondan sonra ha yine süpürüyoruz tamam. Bekle bakalım yirmi beş olmasını oldu mesela. Yalnız kostüm bir daha değiştirmemiz gerekecek. Suyun altında bir şeyler vardı çünkü.
Şimdi şunlara seriden basarsak ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Az önce ne kadar uğraştık ya bunlarla. Evet, yine Lego parçaları. Kayda değer bir şey var mı? Şöyle hızlıca göz atıyorum. Koş oğlum, koş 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 koş. Hmm, buradan bir yol gidiyor böyle. Yalnız burası da kapalı. Eh peki. O zaman şu an aşağıda yapacak bir şey ben göremiyorum. Hadi bakalım çık. Gel aşağı inme bak, ben geleceğim. Geldim. Şimdi şu tarafta bir şeyler var mı? Bu taraf bizim geldiğimiz yer miydi? Evet, geldiğimiz yerde. O zaman şu şekil. Buradakiler yeniden spawn oldu tabii geri geldiğimiz için. Hop. Yukarıdan da bir şey yapamıyoruz. Buraya bombamızı yerleştirelim. Ama önce zırhımızı almayı unuttuk. Bombacı Batman olmamız lazım önce. Hop. Tıkladık. Şu şekilde. Hop. Robin gitti bu arada. Sağlık olsun. Olur böyle bazen küçük minik hatalar. <laughs> Bu az önce yanımdan büyüdü, bana mı öyle geldi? Şimdi iki farklı yer var yine. Ee, burası evet. Texture'lardan çok anlayamadığım üzere asitmiş. Hop. Sıkıntı yok. Buraya gidelim bakalım biz de. Şimdi şuradan yürüyebilir miyiz? Mümkün müdür? Şu şekilde yürüyebilir miyiz? Yürüyemiyoruz. Hmm, oraları tamir etmemiz lazım. Oraya bir şekilde ulaşıp. Peki oraya ulaşmamız için ne yapmamız lazım? Şunları bir parçalasak bir şeyler çıkar mı bunlardan? Evet, çıkıyor. Çarklıları yaptık. Ama yukarı çıkışımıza izin yok. Baya baya izin yok. Heh, burayı da yaptık. Bu defa çalışacak mı bir şeyler? İzin var mı yukarı çıkışımıza veya Robin mi çıkamıyor palet giydiği için? Yok. <laughs> Ondan değilmiş. Evet. Şu şekil batarangımızı atalım bakalım. Hop hop. Oldu. Artık buraya sular dolmaya başladı. Bu sayede biz de ne yapacağız? Oo, timsahlar. Timsahlar geldi ama karaya çıkacaklar mı? Çıkarlarsa güzel olur. Karaya çıkmayacaklar.
Biz şurayı tamir edelim hemen. Musluğumuzu. İndirdik kolu. Artık merdivenler açıldı iki tarafta da. Devam edebiliriz demek oluyor bu. Robin'i yiyor herhalde ka- timsahlar. Kaktüs diyecektim <laughs> aslında. Ne alakaysa. Hop hemen geldi düşmanlarımız. Şundan farklı Legolar çıktı. Acaba bir şeyler mi yapacağız bunlarla? Yapalım bakalım. Eğlenceli bir şeydir umarım. Çünkü bu bölüm beni ciddi anlamda baydı derken evet, bayağı eğlenceliymiş. Tuvalet yaptık. Burası kırılır. Hop, Legolarımızı aldık. Ya ben şunu itiraf edeyim. Ee, bu bölümü bitirmeye çok niyetliydim. Bu oyunu bitirmeye çok niyetliydim ama ciddi anlamda şu bölümden sonra e, belki de ruh halimden kaynaklıdır bilmiyorum. Hevesim kaçtı. <laughs> Hevesim kaçtı ama ben yine de bir bölüm daha şans vermek istiyorum. Bu bölümden sonra. Bu bölümü kendimi zorlayıp bitirip bir bölüm daha şans vermek istiyorum. Ee, bakalım sonraki bölümler nasıl olacak? Düzeltebilmişler mi? Hani ben çözemedim bu işi çünkü. Acaba ben mi platform oyunlarına çok alışık değilim? Ondan dolayı mantık mı kuramıyorum? Yoksa oyun gerçekten hani ne yapılacağını söylemiyor mu? Tamam, Lego'dan timsah yaptık. Bine, binebiliyor muyuz buna? Binebiliyor muyuz? Yok. Hareket de etmiyor. Peki. Hareket eder misin? Şunu ittirdik. E, tamam. Dalgıç Robin vardı zaten burada da. Oo, dalış animasyonu en azından güzel yapmışlar. Hmm, buradaki sular çıktı. Artık üstlerinden tak tak geçebiliriz. Tırman bakalım. Çık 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 çık. Yukarıya e, çıkılmıyor. Veya çıkılıyorsa da ben o yolu bilmiyorum şu anda. Hop şöyle. Yukarıda ne var? İlk yukarıya mı baksak acaba? Yoksa buralarda bir gezinelim mi? Sağdan da bir gidiş var çünkü. Ee, Süper Hero diye bir şey aldık. Ne olduğunu bilmiyorum.
Şimdi bunu almaya uğraşmayacağım. Oyun gerçekten bu tarz fantazilere girişecek kadar şu anda sarmadı beni. Hani önceki bölümlerde de demiştim zaten, amacımız her şeyi bitirmek değil ama şu an hele hele hiç uğraşasım yok. Çünkü birazcık yordu beni bu bölüm. Şununla bir şeyler yapabilir miyiz? Yapamıyoruz. E yine de patlatmayı denet bakayım. Patlatamadı. Büyük ihtimalle yukarıdan bir kostüm alacağız. Derken animasyon girdi. Evet, Killer Croc. Yani meh bir düşman benim için. Hani beynin yanında falan. Ama yenur. Oynarız. Kaçma oğlum. Ne yaptı? Market arabalarımı çıkardı. Bayağı yaratıcısın ha, market arabaları falan. Şurayı patlatabiliyor muyuz? Geçen de patlatmıştık. Yok, bu defa patlatamıyoruz. O Batman'e saldırıyor ama Robin'le ben bildiğin arkalıyorum kendisini. Ne yapacağız? Bunları üstüne mi fırlatacağız? Ben anlamadım bu işi. Onları bize fırlatıyor. Peki. Tutturamıyorsun ama hedefi. Aferin, bir tane tutturdun. üç kalp. Ben anlama, anlamadığım şey şu. Bize niye alışveriş arabası fırlatıyor bu ve bunlar niye asit suyunun içinden çıkıyor? Ne kadar saçma bir boss fight şu anda. Ne yapıyoruz biz yani? Ne alaka? Hiçbir şey konuşmadılar etmediler. Bir mimik bile yok. Ne, bir şeye mi gönderme? Kanka sen bayağı komiksin ha bugün. Vallahi arkadaşlar ben <laughs> bilmiyorum, bir anda soğudum oyundan, gıcık kaptım. Gıcık kaptım gerçekten bu bölümden. Evet, evet izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonunda bitti bu bölüm. Umarım bir bölüm daha bakacağım. Umarım öyle bir bölüm getirir ki bana şöyle bir beyin olsun içinde. Savaşalım, koşturalım, güzel bir e, platformu olsun, eğlencesi olsun. İlk oynadığımız bölümler gibi biz de keyif ala ala oynayalım. yüz kırk üç binden başladık. Toplam kaç olmuş? iki yüz dokuz. iki yüz dokuz bin küsür. Güzel. Teşekkür ederim izlediğiniz için tekrardan efendim. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umuyorum ki kendinize dikkat edin.